Merhaba, bugün sizinle damla çikolatalı kurabiye yapacağız. Bunun için 250 gram margarin ya da tereyağı, 1 fincan sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ve 1 su bardağı pudra şekerini karıştırıyoruz.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた、二人が約束した
3 yemek kaşığı kakao ekleyelim.
場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで、悪いところすべて直すから。
Ve 4 su bardağı unu yavaş yavaş ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz.
もう一度微笑んであなた一人にしないで、キスをして強く抱きしめて、切なくて苦しくてまだ Love is here。
İyice yoğurduktan sonra 1 çay bardağı damla çikolatayı ekliyoruz.
Ve ceviz büyüklüğünde aldığımız hamuru yumurta akına batırıyoruz ve daha sonra ceviz ya da fındığa batırıyoruz ve kurabiyelerimiz pişmeye hazır. 180 derecelik fırında kurabiyelerimizi pişiriyoruz.
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の
Muhteşem kurabiyeler hazır. Afiyet olsun.